Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kahvaltı sofralarının kralı pırasa kavurma yapıyoruz bugün sizlerle. Mutlaka deneyin diyorum. Çocuklarınız pırasa yemeye başlayacak. Öncelikle bir adet soğan doğruyoruz. Soğanı biliyorsunuz, doğal antibiyotik.
Günaydınlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pırasa kavurma yapıyoruz. Sabah kahvaltılarında vazgeçilmez bir yiyeceği bu kavurma. Ee, yumurtalı çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bir soğan doğradım. İki yumurta katacağım içerisine. Yumurtayı bir de katabilirsiniz. Soğan da doğramak istemezseniz, e, soğanı hani sevmeyenler sabah kahvaltısında katmayabilir. Pırasa da bir soğandır ama gerçekten çok lezzetli oluyor. İnanamayacaksınız tadına. Pırasalarımı koydum ve çok ince ince doğramamız gerekiyor bunları. İnce ince doğrayacağım. Soğanla beraber tavama koyacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok ince doğramamız gerekiyor. Bu şekilde ince ince doğruyorum. Soğanla beraber tavaya koyacağım.
Pırasa magnezyum, fosfor ve sodyum gibi mineraller sayesinde metabolizma için önemlidir.
Tavaya yağımı koydum. Yumurtamı da çırpıyorum bir yandan, hazır olsun. Şimdi yağım kızdı. Pırasalarımı ekliyorum. Evet, yağım kızdı. Pırasalarımı ekledim. Soğanımla beraber ekledim. Başında duruyoruz. Sürekli ayrılmayın başından. Çünkü e, dibine sarabilir. Soğanlarımız yanmasın. Sürekli kavurarak, çünkü pırasa kavurma adı üstünde. Kavurarak bu şekilde pişireceğiz. Üzerine de en son iki yumurtamı kıracağım. Karıştıracağım. Tekrar kavuracağım. on beş yirmi dakika kavrulacak bu şekilde. Tuzunu ekleyebiliriz kavururken. Baharat olarak tuz koydum. Hafif pul biber serptim. Bir de kimyon koydum ben. Midemizi rahatsız etmesin. Kimyonu ekliyorum ben mutlaka.
Pırasa lif bakımından son derece zengin, önemli bir antioksidandır. Bünyesinde barındırdığı A vitamini, C vitamini, E vitamini, K vitamini, B üç, B beş ve B dokuz vitaminleri ile kalsiyum, potasyum, demir içerir. Aynı zamanda magnezyum, fosfor ve sodyum gibi mineraller sayesinde metabolizma için önemlidir.
Pırasalarım ölmeye başladı, soğanlarım da pembeleştiler. Bir beş dakika daha kavurup başından ayrılmıyorsunuz dediğim gibi, yanmasın. Sürekli kavuruyoruz. Ve bir beş dakika sonra yumurtayı kıracağım.
Pırasa yüksek tansiyonu düşürüyor. Pırasa güçlü bir antioksidan olan polifenoller bakımından zengindir.
Evet, yumurtasının vakti geldi. Yumurtasını da katıyorum. Bir gene karıştırıyorum. Kavurarak pişiriyorum.
Pırasada kemik sağlığı ve kan akışının düzenlenmesinde önemli bir rol oynayan K vitamini bol miktarda bulunuyor. Ayrıca düşük kalorili olması sebebiyle diyet yemeği olarak kullanılabiliyor. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Zili açmayı unutmayalım. Bilin ki sizin ziller benim kanalımda açık.